Arkadaşlar çok uzun çaba sırasında bunları buldum. Arkadaşlar merhaba. 4. bölümden, yok 3 mü 4 mü neyse bilmiyorum. Herhangi bir bölümden hoş geldiniz. Lan sus. Evet. Şimdi hemen ton to to ton to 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 ton. Burada neler var? Hemen yaratıcı olmak istiyorum. Yeni mod ekledim, onları size göstereceğim. Yaratıcı ol. Bunun aklımda kalması gerek. Yaratıcı ol. Aha da olduk. Ya şunu yapmayın artık ya. O zaman gösteriyorum yeni modumu. Gösterdim. Görüyor musunuz? En sonda neler var? Bunların ne işe yaradığına bakak mı? Burada var mı? Bekleyin, neyse gideyim. Bunun için ne olması gerekiyor? Bekleyin, hemen çubuk alıp geleyim. Hatta sopayı da aldım. Evet, sopa. Bakın sopa. Şimdi bakın göreceğiniz olması lazım bir tane. Dur be. Hemen hayatta kalmaya geçelim. Nasıl geçecektik lan? Hayata geri döndü müydü? Evet, hayata geri döndü. Hayata geri dön. Bu arada lan sus, bir cümle bitireyim. Arkadan kardeşlerim şey yapıyor da. Aa bakın. Bunlar. Bu yavaş düşme. Etkisiz. Sürat iksiri etkisiz. Etkisiz. Anında sağlık. En çok etkisiz var. 3 etkisiz. Yok, aynıymış. Bu etkisiz. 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 Yavaş düşme, anında sağlık ve sürat iksiri. 3 3. Hepsi 3 3. O zaman yaratıcı ol. Ben bu arada base yaptım video dışı. Onu size göstereyim. Morma geldi, her şey karardı. Arılar saldır. Arkadaşlar reklam verdi. Lan ha, buraydı. Burayı kırıyorsunuz. Karşınızda hemen girelim. Burada çubuk vardı. Neyse onu boş verin. Şunu da atalım.
Biliyorsunuz pusula, özel pusula, kurtarma pusulası, saat, fırça, temizlik için ya da havada uçmak için, ne bileyim iksiri, ne bileyim iksiri. Adını unuttum iksirlerin. Dürbün, bu iksirler işe yarıyor ve kafa. Kafa öylesi koydum ve Bismillahirrahmanirrahim, sesi full açın lütfen. Sesi full açın. Ben de full çünkü. Bismillah. Kıs kıs kıs. Bu ne ya? Creeper'da şimdi biraz açalım. Hatta ve güzel. Bunlar zaten sıkıcı. Bunlar çok iyi. Bakın bu çok rahatlatıcı Wither. Bu kötü ve rahatlatıcıya geldik. Rahatlatıcı değil mi? Şunun altında bir şey var la. Oraya ben bir şey yerleştirmiştim de. Ve ateş yerleştirmiştim. Bir YouTuber'dan gördüm. Burada hep kanımız çıkıyordu. O YouTuber'da bir serisi var. O da büyücü. Büyücü serisi var. Çok büyük bir kanıt veriyorum. Yani ipucu veriyorum kimden aldığım bu serimi. Söylüyorum. Hatta ekrana yazıyorum. Evet. Bu az önce gösterdiğimle ilgili bir YouTuber bu. Neyse. Bura bir açık kalsın, bir şey olmaz. Koş koş koş. Hadi o zaman bu bölümde bekleyin. Bunları yapmayacağız. Bulmaya çalışacağız. Bunları. Bunu bulacağız. Bunu bulacağız ve bunu bulacağız. Ya bunu ya bunu. Dur bir. Bunu bulacağız. Bunu bulacağız. Bunu bulacağız. Evet, o kadar biliyorum. Onları bulacağız. O zaman bir kere de reklam verme ya. Ne yapacaktım da? Heh, hayata geri. Aha da döndük. Bismillah. O zaman aramaya çıkıyoruz. Birinci hedef kırmızı olan, yani anında sağlık.
Anında sağlık yeşil yerler, kırmızı ve sağlık iksir de kırmızı. O yüzden kırmızı bir yerler de olabilir. O. Hadi bakalım. Arkadaşlar geleyim dedim de şu en köşelere bakasım geldi ya. Valla içimde kalacak. İnşallah kırmızı, mavi ya da yeşilden birisini bulurum. Hadi koş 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 koş. Koş koş koş. Lan reklam diyecektim de. Orada bakın yuvarlak içine alıyorum şu an. Oralarda Wither ve Wither güller var. Çubuk var sanki. Orada bir çubuk var sanki. Arkadaşlar vallahi var. Vallahi. Ama ananı korktum lan. Bunlar ne büyüsü veriyor? Wither.